Nuri Bey, şu aynalara bakar mısınız ya Allah'ını severseniz? Birisi ruj sürüyor, bu aynaları öpüyor. Daha sonra bu ruj lekesi aynalardan kesinlikle sil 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 çıkmıyor ya. Lütfen bunu yapanı bulabilir misiniz?
Ruj sürüp aynaları öpmek mi? Ya bu nasıl bir manyaklıktır ya? Akıl almıyor yemin ederim ya.
Kesinlikle öğrencinin biri bana gıcıklık olsun diye yapıyor.
Tamam Hafize Hanım, bu işi çözmeye çalışacağım, tamam mı? Arkadaşlar, ruj sürüp bu aynaları öpen kim acaba? Nasıl bir psikoloji içindesiniz yavrum siz ya? Yediğiniz içtiğiniz mi sizi böyle yapıyor acaba? Yoksa bu elinizde tuttuğunuz telefonların radyasyonundan mı beyninize etkileniyor? Ruj sürüp aynaları öpmek nedir ya? Kadın saatlerce bu aynaları temizlemek zorunda kalıyor. Kim yapıyor bunu? Hocam bize niye bakıyorsunuz ki? Biz kızlar tuvaletine niye girelim? İkincisi, ruj sürüp neden aynayı öpelim yani?
Oha, ruj sürüp aynaları öpen sen miydin? Evet, aynen ben yapıyorum. Bu temizlik görevlisi var ya, ona kılım hiç sevmiyorum. Saatlerce uğraşsın diye yapıyorum. Müdür yalnız bu konuya kafayı taktı. Eğer ki senin yaptığını öğrenirse başın büyük belada demektir. Sen hiç kimseye söylemezsen o da öğrenemez. Müdür bey bakar mısınız? Yine yapmışlar aynısını. Ben nasıl temizleyeceğim buraları?
Hafize Hanım, bugün tek tek sınıfları gezelim. Sen sınıflarda ne kadar zorluk çektiğini anlat. Belki birazcık insansa insafa gelir. Ruj sürüp bu aynaları öpmeyi bırakır. Evet arkadaşlar, bu kızlar tuvaletindeki ruj sürüp aynayı öpme problemini bir türlü çözemedik. Şimdi Hafize Hanım size ne kadar zorluk çektiğini burada anlatacak. İnşallah bunu yapan kişi insafa gelir de bir daha yapmaz.
Arkadaşlar bakın, o kadar zor çıkıyor ki anlayamazsınız yani. Saatlerce bununla uğraşıyorum. Benim bir sürü işim var. İlk gün yapmışsınız. Temizledim temizledim çıkmadı. Deterjanlar, onlar bunlar siliyorum. İyice etrafa bulaştı. Aynanın çıkmıyor. En son ne yaptım biliyor musunuz? Bu tuvalet fırçası var ya. Tuvalette bok kalıyor. Onu fırçayla siliyoruz. Aha, onu aldım aynaya sürdüm. Onunla temizledim. Öyle çıktı. Öyle çıkartıyorum artık ben bunu. Ya kızım kaç gündür aynayı tuvalet fırçasıyla temizliyormuş. Sen milletin bokunu öpüyormuşsun ya. Kusacağım şimdi.